Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Fransız basınından şaşırtan çıkış. Türkiye mağdur edildi. Değerli izleyenler, Fransız L'Opinion gazetesi, Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'in Türkiye ziyareti sırasında yaşanan koltuk krizine ilişkin "Türkiye mağdur edildi" yorumunda bulundu. Fransız L'Opinion gazetesi, Türkiye'nin Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel arasındaki kavganın mağduru olduğunu yazdı. Gazetenin haberinde Michel ve von der Leyen'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yaptığı görüşmede meydana gelen oturma düzeni ve protokol olayının Ankara'ya düşman ve Fransa'da da etkin olan medya ve siyasi çevrelerce eleştirildiği aktarıldı. Haberde gerçekse oldukça farklı. Birkaç aydır Avrupa Birliği ile yakınlaştığını göstermeye çalışan ve göstermesi faydasına olan Türkler, Brüksellilerin arasındaki kavgaların mağduru olduğu ifadesi kullanıldı. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı'nın devlet başkanı, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı'nın ise başbakan seviyesinde olduğu belirtilen haberde, Brüksel'de Michel'le von der Leyen'in ekiplerinin her zaman karşı karşıya geldiği kaydedildi. Haberde, Recep Tayyip Erdoğan'la görüşmede yaşanan protokol olayı, Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı ile Avrupa Birliği Konseyi Başkanı arasındaki rekabeti gösteriyor. Burada Türkler, aktör olmaktan çok seyirci olduğu yorumu yapıldı.